Selamun aleyküm hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Aleykümselam efendim. Sağ olun.
Hocam, ölüm anında olan bir insan, onun kulağına kelime-i şehadeti getirirsek duyar mı?
Şimdi ölüm anında olan bir kişiye, kişinin yanında lekkinu mevtakum kelimete la ilahe illallah. Hazreti Peygamber'in emridir. Yani muhtadar, yani ölüm üzerinde olan veya işte ölmek üzere olan veya ağır hasta olan kişinin yanında kelime-i tevhid getirilir. Yani bol bol ona la ilahe illallah denilir. La ilahe illallah. Yalnız hatalı olan şu. Bazı insanlar ölmek üzere olana diyor ki hadi sen de söyle, hadi sen de söyle. Bu son derece sakıncalıdır. Yani ölmek üzere olan kişiye kelime-i tevhidi veya kelime-i şehadeti zorla söyletmeye çalışmak yanlıştır. Niye yanlıştır? O insan o anın ağrısıyla birdenbire hayır söylemiyorum, kabul etmiyorum derse adamın imanını tehlikeye sokmuş olacağız. Peki doğru olan ne? Ölmek üzere olan yanında hafifçe kulağının duyacağı bir şekilde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceğiz. Veya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyeceğiz. O bunu duyacak, mutlaka duyar. Yani Allah'la arası iyi olan biri varsa, iyi olan birisi ise mutlaka onu duyar. Allah'la arası iyi değilse duyması mümkün değil. Bütün dünya hoparlörlerle söylese, dünya hayatında yaşarken kalbini Allah'a kapatmış olan, kulağını ezana kapatmış olan bir insan için dünyanın bütün hoparlörleri çalışsa kulağı duymaz. Ama Allah'la irtibatı olan biri, dinini seven biri, hafif sesle de söylesen onu duyar, merak etme. Buyurunuz.